Başlayabiliriz.
Tamamdır.
Kanka Bilal sen tek giyeceksin değil mi? Sesim geliyor mu?
Yedeğe çekiyoruz şimdi. Şeyi
En doğru bilgiyi kim verir sana? Annem verir.
Bir panda heykeli koydum. Bir bardak. Çok daha farklı açılardan çok efektif şekilde ben bambaşka hiç görmediği bir fil gösteriyorum.
Ağır sınıf taarruz helikopterimiz, yani Atak iki helikopterimiz.
Siz Instagram üzerinden bana ulaşın. Arkadaşlarım bana küçük bir şaka yapıyor da.
Arkadaşlar sesimiz geliyor mu? Nimet sen de bir seslen istiyorsan.
Ee, merhaba.
Sevgililer Günü biliyorsunuz sadece erkeklerin e, hediye aldığı bir gün olarak <laughs> maalesef <laughs> erkeklerin sırtına yüklenen bir... <laughs>
Kaggle'dan bahsettim. Kaggle'da e, Data Master'ım, hobi niyetine ve datasetler paylaşıyorum. Hakikaten güzel de bir seviyeye gelmişim. E,
Çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz, iyi ki katıldınız.